1200'lerden itibaren Galata hakkında bilgi almaya başlıyoruz. İşte Bizans'a aitken de çok tıpkı Osmanlı'nın ileride yapacağı gibi imparatorluğun sahiplendiği bir bölge değil. Yani ticaretle, gemiyle falan çok uğraşmıyorlar.
Evet.
Venediklere bırakıyorlar burasını. Yani ondan öncesine de baktığınızda işte daha ne bileyim işte hatta işte birazcık o kökeninde etimolojik olarak da süt ürünleri, işte orada bir takım şeyler, sürülerin beslendiğine dair bilgiler var. Kimisi işte İtalyanca şeye limana inen merdivenler anlamından geldiğini söylüyor ki bence en keyifli ismi bu. Ama hep bunlar Venedikliler zamanında ortaya çıkmaya başlayan bilgiler ve Venedikliler daha sonra bunu bir ticarette liman olarak kullanıyorlar. 4. Haçlı Seferi'nde Bizans'a saldırınca evet, Fransızlarla falan birlikte tabii Bizans toparlayınca biraz kendisini Venedikler oradan def ediyor ve onların ezeli rakibi Cenevizlileri veriyor.
1204.
Onlar orada kolonilerini oluşturuyorlar. Dolayısıyla Galata hep o dönemde de daha sonra Osmanlı'nın eline geçtikten sonra da hep öteki tarafı temsil eder. Yani Pera'da zaten biliyorsunuz karşı taraf demek, öteki taraf demek. Ve yani hep işte Ortodoks Bizans'a karşı Katolik Venedikli'nin bulunduğu, daha sonra Cenevizli'nin bulunduğu, işte Müslüman Osmanlı'nın sarayının karşısındaki efendime söyleyeyim gayrimüslimlerin yer aldığı, kültür olarak da, yaşam biçimi olarak da, din olarak da hep ötekini temsil etmiş. Bu da
Ama fragmante bir öteki, özür dilerim bölüyorum ama fragmante bir öteki.
onu aslında
Yani böyle tek bütün yekpare bir etnik veya dini topluluktan söz edemeyiz. O çok çeşitli.
söz edemeyiz. Tabii. Ya o da şuradan geliyor. Liman kentisin sonuç olarak. Yani evet. Şimdi liman kentlerin dünyadaki ortak özelliği budur. Yani gelip de burada kalıcı olmak üzere bulunan kökleşmiş insanlar değil de buraya savrulmuş insanlar. Gidecek başka yeri olmadığı için buraya gelmiş insanlar. Burada zengin olmaya çalışan insanlar. Buraya düşmüş insanlar. Buradan başka yerde var olamamış insanlar. Şimdi kaybedecek bir şey olmayan insanların bulunduğu bir toplum çok veya toplum farklı unsurlardan oluşan bir toplum çok daha ilginç hikayeler.
Zengin.
Çok daha zengin. Bir taraftan bir arada yaşamanın, yaşamak zorunda olmanın mecburiyetleri nedeniyle karşısındakine de saygı duymayı daha iyi öğrenmiş.
Kesinlikle.
Bir taraftan o farklılık ve çeşitliliği yaşatmayı ve sürdürmeyi isteyen, bir taraftan gerekli durumlarda bu bütünleşmekten bir rahatsızlık duymayan. Yani şöyle söyleyeyim, küçücük Galata'da mesela 3 ayrı Yahudi kimliğinden bahsedebiliyoruz. Yani sefaratlar var, İspanya'dan gelmişler, Aşkenazlar var, Doğu Avrupa'dan gelmişler, Bizans'tan gelen Yahudiler var. Bunların hepsinin kendilerinin ayrı ibadethaneleri, işte ayrı toplulukları var. İşte Rumlar yine aynı şekilde, Araplar burada, Ermeniler zaten Yani onları artık ben açıkçası Ermenileri, Yahudi vatandaşlarımızı, efendime söyleyeyim, yine Rum vatandaşlarımızı yani azınlık demeyi de ayıp buluyorum.
Ermeniler.
Sadece gayrimüslim diyebiliriz ama onlar zaten yüzyıllardır bu toplumdalardı.
Oradalar, aynen.
Azınlık diyebilmemiz için sonradan gelenlerden bahsetmemiz lazım. Çok ciddi bir Frank, Levanten diyelim şeyi var, topluluğu var. Özellikle başta İtalyan, Fransız ağırlıklı kökenlere sahip bunlar ama burada evleniyorlar. Sonuç olarak yani Levanten dediğiniz biliyorsunuz Levant Doğu demek.
Evet.
Yani Doğu'ya para kazanmaya gelen insanlar bunlar. Ama dinin daha esas olduğu dönemler. Dolayısıyla onlar daha çok kendi işlerinde. Bir Levanten ailesine baktığınızda çoğunlukla işte bir sürü ülkeden insan olduğunu görürsünüz. Yani bir tane, iki tane, üç tane de değil. İşte dedesi Maltalı, bilmem nesi Yunan tebalı, ötekisi bir şey falan. Böyle bir yani kendi içinde bile toplulukların son derece fragmente olduğu dediğiniz gibi bir birliktelikten bahsediyoruz ve bu her türlü marjinalliği içinde barındırıyor.
Barındı.